Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle fırında tavuk çanak yapacağız. Mantarlı tavuk çanak. Şimdi malzemeler. Bir paket tavuk pirzolamız var, kemiksiz olacak. 1 kilo mantarımız var. 3 adet soğanımız var. Bir tane kremamız var. 1 adet tavuk bulyonumuz var. 1 tatlı kaşığı buğday nişastamız var. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, karabiber ve tuzumuz var. Yarım su bardağı suyumuz var arkadaşlar. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. 2 yemek kaşığı yoğurt koyduk. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyduk arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 1 çay kaşığı karabiber ekliyoruz. 1 çay kaşığı kimyon ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberimiz var. Toz biber ekliyoruz. Sosumuzu güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Birazcık yoğurdun suyundan ekledik arkadaşlar. Sosumuz hazır. Şimdi tavuk pirzolarımıza geçiyoruz. Tavuk pirzolarımızı bir tahtanın üzerine alıp bir eziciyle açmaya çalışıyoruz, inceltmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bir bıçak yardımıyla da inceltebilirsiniz. Bu şekilde tavuk pirzolalarımızı hazırladık. Dışındaki derisini çıkartmadık arkadaşlar ve hazırladığımız soslara hazırladığımız pirzolalarımızı batırıyoruz. Sos içerisinde yaklaşık 1-2 saat kadar bekleteceğiz. Ve şimdi üzerine poşet geçirdik. Bekletmeye aldık. Biz de bu arada iç harcını hazırlıyoruz. Mantarlarımızı bu şekilde doğruyoruz. İnce ve uzun şekilde. Tencereye aldık mantarlarımızı. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ekledik. Mantarlarımızı önden biraz kavuruyoruz. Mantarlarımız daha sert olduğu için önce mantarlarımızı pişiriyoruz. Şimdi soğanlarımızı söğüş şeklinde ince ince doğradık. Önden kavurduğumuz mantarlarımıza soğanlarımızı ekliyoruz arkadaşlar. Toz biberini ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı toz biber ekledik. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekliyoruz.
1 çay kaşığı karabiberimiz vardı. Karabiberimizi ekleyip soğanlarımızı mantarla beraber kavuruyoruz. Bu arada nişastamızı yarım su bardağı suyla açıyoruz. İçerisine bir adet bulyonumuz vardı. Ekliyoruz, karıştırıyoruz arkadaşlar. Güzelce karıştırıp hazırladığımız mantarlarımızın üzerine bir paket süt kremamız vardı. Kremamızı boşaltıyoruz ve hazırladığımız nişastalı sulu karışımı ekliyoruz arkadaşlar. Ve tekrar karıştırıyoruz. Suyunu biraz çekene kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Ve maydanoz ekliyoruz. Bir tutam maydanoz ekledik. Şimdi dinlendirdiğimiz tavuk pirzolalarımızı bir kasenin içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Ve içerisine hazırladığımız mantar sosumuzdan ekliyoruz. Dolduruyoruz arkadaşlar içerisini ve üzerini kapatıyoruz. Hazırladığımız mantar soslu çanak pirzolalarımızı tepsiye ters çeviriyoruz. Bu şekilde tüm pirzolalarımızı hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, hepsini doldurduk, hazırladık. Şimdi fırına vermeye hazır. Isıttığımız 200 derecelik fırına veriyoruz. Evet, alt üst kızarttı. Şimdi yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Her iki tepsinin de üzeri güzel kızarsın diye. Evet, yemeğimiz servise hazır. Ben makarna eşliğinde servis yaptım arkadaşlar. Biraz da suyundan ekliyoruz. Yapıp ve yiyenlere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın lütfen.